Yarışmanın uzun yıllardır ana sponsoru olan %100 Müzik adına jüri üyelerimizden de olan Türk Tuborg Kurumsal İletişim Yöneticisi Ece Duyar bir kez daha bizlerle.
Herkese merhaba. Demin konuşmadım, şimdi konuşayım diye. Ben de çok heyecanlıyım bugün nedense. Yani içinde bulunduğumuz durum herhalde hepimizi gergin, daha endişeli bir şey yaptı ve bu sene belki de bundan dolayıdır en büyülü senelerden birini geçiriyoruz. Herkes birbirine sımsıkı sarıldı. Jüri ayrı bir kaynaştı. Katılımcılar ayrı. Her gün buraya yorgun ama acayip zevkle geldik. Ben bu sene Tuborg'da 20. yılımı dolduruyorum Türk Tuborg'da ve 2005 yılından beri de bu yarışmanın ana destekçisiyim. 2006 yılından beri de jürideyim. Elimizden çok fazla finalist, çok fazla grup geçti. Bir kısmı hala dostumuz, arkadaşımız. Müziklerini, kariyerlerini, yolculuklarını büyük bir keyifle hala takip ediyoruz. Şurada şöyle bir şey söyleyeceğim. Burada çok değerli bir jüri var. Yani burada birbiriyle arkadaş olan, kaynaşan, hatta evlenen <laughs> jürilerimiz var. <laughs> Ve hala aramızdan yıllar önce finalist olmalarına rağmen hiç kopmamış katılımcılarımız, finalistlerimiz, birincilerimiz, üçüncülerimiz var. Bizler istiyoruz ki bizleri terk etmeyin. Bu yarışmayı da terk etmeyin. Bu sene sizin seneniz ama gelecek sene de gelin, izleyin, bizleri bulun. Biz size tüm müzik kariyeriniz boyunca elimizden geleni desteği vermek üzere hep buradayız. Hani bir jüri gider, öbürü gelir fark etmez. Bu jüri sizi sadece bu sene bir şey yapmak için değil, bundan sonrasında da size destek vermek için burada. Lütfen bize ulaşmaktan çekinmeyin. Maillerimiz var, telefonlarımız var, Instagram'lar, artık herkes herkese çok daha kolay ulaşıyor. Lütfen biz büyük bir aile olduk burada. Hem Roxy ekibi hem jüri. Sizler de bu ailenin bir parçası olarak aramızda olursanız, katılırsanız inanın çok mutlu oluruz.